Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Retro Nani aldım. Bir de rozet paketi alacağım bir videoda da, belki videoda almam. Bir rozet paketinden Brock'un üzgün emojisini çıkarttım. Bir de Jackie'nin mutlu emojisini çıkarttım. Nani'nin emojisini çıkartmadım. Bir de bakın Bibi'nin şaşkın emojisini çıkarttım. Arkadaşlar bir de Laz diye bir YouTuber var. Onunla ilgili size bir şey göstereceğim bir videosunda. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey. Hesapta Nani yok. Ama Nani çıkmadan önce Nani'nin güç puanı çıkıyor. Of, yanıma Crow geldi. Arkadaşlar Sakura Spike'la da bu videoda oynayacağım o zaman. Hayır. Gale. Gale'ı biz alırız ki. Aa, orada da Nani var. İyi ki yeni gelen kostüm var bende ya. Bu ne? Arkadaşlar bu ne ya? İyi ki de yeni gelen kostümü aldık. Adamları gördünüz mü? Bir de iki takım bize daldı. Aha. <laughs> Daire. Daire orada. Daire duvarda. Keşke duvarın arkasından ateş edebilseydi. Arkadaşlar bakın hemen çarpınca dın diye bir ses çıkarıyor. Ejderhanın ağzı gibi. Duydunuz mu ses? Duydunuz mu? Gördünüz mü ne ya? Ha! Oo! Mağara arasında olduğumuz için yükleri hemen aldım. Belki bir şeyli çıkıp alırdı. Nasıldı arkadaşlar? 7 yüklü hani benim takım arkadaşım aldı. Bu naniyi şöyle dönelim. <laughs> Arkadaşlar şu an biz o Sprout'la dalga geçiyoruz. Arkadaşlar bizim takım arkadaşım öldü. Baleye gel. Arkadaşlar baleye kaşındı. Ha ha ha.
Şöyle dönelim. Aa! Hayır. Ateş ettiğimde öldüm. Ve retro nani. Burada görev varmış. Onluk. Ay 500'lük. Onluk. 10 maç kazan. Sakura Spike'la da bir girelim. Arkadaşlar muhtemelen kaybedeceğiz. Yanıma gene Nani geldi. O zaman dönelim. Dönüyoruz. Ben Nani olmadığım için. Ben Spike'yim. Arkadaşlar Sakura Spike çok güzel değil mi? Sakura Spike'ın atışları Robo Spike'tan bence daha güzel. Ama ultisinde aslında efekt var. Görülmeyen bir şey. Çiçek. Azıcık böyle bir çiçek çıkıyor. Ben mi aldım? Benim mermim adama değdi. Sandım. Ama sesi aynı. Sesi aynı. Keşke olmasa. Aa, görmüyorsun ya arkadaşlar. Nani'nin ultisiyleyken. Hayır. Piu. Vurdum onu. Ana hemen vurdum. Mr. P. Mr. P'nin oyuncakları hemen öldü. Yani taret. Oyuncak. Oyuncağa benziyor arkadaşlar Mr. P'nin. Minyon aslında onu. Vaa! Oo. Az kalsın ölüyordum. Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Hayır. Mr. P. Bizimden ona niye alamadı? İki takım bana dalıyor. Kaç. Şu an araya sıkıştım arkadaşlar iki takımdan. Ha önce mermim değdi. Nani. Bizimki gene öldü. Hayır. Üçüncü olduk. +1. +2'ymiş. Arkadaşlar Spike'ın boya bakın. Küçücük. Burada büyük. Ama küçücük aslında Spike. Ben de çok tatlı. Tara ile oynayalım. Tara aldım ben. Mavi tarayı aldım. Bugün geldi kostüm. Mavi tera. Tara, tera, tera.
Uf, 3. Tara'nın emojisi arkadaşlar bence çok iyi. Bence güzel bir karakter. Arkadaşlar bir videoda hani vardım ya, Piper'a çok güzel diyordum. Ama gerçekten çok güzel bir karakterdi. Arkadaşlar Tara'nın emojisi bence çok güzel. Dıdıt. Tara'nın atışlarının sesi çok güzel. Dolu sesi de çok güzel. Mermisi. Arkadaşlar bu arada bir şey fark ettim. Hiç kimse ateş etmiyorken bir başka bir ses geliyor, böyle orman sesi gibi bir şey. Piu. Piu dedim, hiç de atışına benzemedi. O Piper'ın atış sesi bence. Ya arkadaşlar Nani'nin ultisi bence çok zor kullanılıyor ama çok güzel. Ah. Sese bak. Nasıl bir ses çıkarttım ben öyle? Hayır. Gel. Piu. G G G G G G G G. Arkadaşlar karşı rakip GG. GG ne demek? Yani kolay yemek. Arkadaşlar bakın dalga geçiyor. Hu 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 diyor. G G G G. Arkadaşlar 10.000 kupa oldum bu evde. Bu arada. Arkadaşlar bir 40'taki mega kutuyu açtım. Bir de bu mega kutuyu açtım. İkisini de aynı günde açtım. 10.000 kupadaki mega kutu. İkisinden de karakter ya da aksesuar çıkmadı arkadaşlar. Bu arada Shelly'yi 8 seviye yaptım. Aa, bu kostümü değil de oynayalım Shelly'nin. Konuşamadım. Bakın arkadaşlar Shelly'ye bu kostümü aldım. Bir de 8 seviye oldu ama aksesuarı yok. Aksesuar.
Let's go get him.
Yanımdakinin mega bu değil tabii ki. Arkadaşlar Shelly bu haritanın kralı. Ara mağarasının da kralı Shelly. Ara mağarası. Piu piu. Hayır. Bibi'nin topuna bakın. Gördünüz mü?
Arkadaşlar Bibi'nin topunun menzili çok uzun olduğu için hemen şu yükleri. Aa arkadaşlar yükü Spike'ın normal kostümü var arkadaşlar. Aa! Kaç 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 kaç. Hayır öldüm. Aa bıraktı beni. Hemen şu yükü de alalım. Arkadaşlar 8 seviye Shelly'nin ultisi 3888 vuruyor. Çok fazla değil mi? Normal atışı da 200 250 ay 2050 2000 ay 2500 ay 2050 diyorum. 2050 yılında 2050 yılında Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar burada da bir değişik bir şey. Elmas lütfen. Elmas lütfen ne ya? Hemen buradan 7777 kodunu girelim. 7777 Piu. Ve girdik. Arkadaşlar bu arada telefonun yazımı güncellendi. Güncelledim. Mega bir. Mega bir.
I guess you plateaued.
Aa bununla da oynayalım. Bunu ben Ultra Sonlar Jack'i aldım videosunda oynamamıştım. Ben Kaptan Carl'la Carl. Carl.
So little time.
Arkadaşlar Carl'ın emojisi bir değişik. Carl'ın en güzel kostümü bence bu arkadaşlar. Bir de ben bunu korsan günce ay işte bu kostüm bir kere özel teklif olarak geldi biliyorsunuz. Oyunu oynayanlar varsa, her gün oyuna girenler varsa ve dükkandaki kostümlere bakanlar varsa biliyordur. Hayır. Hayır. Hadır. Hadır. Hadır ne? Hadır arkadaş. <laughs> Bak şimdi. Arkadaşlar arkadaşlar B mi daha güçlü Nani mi? Yorumlara yazın. Herkes Nani diyecek bence.
Çünkü B'nin normal vuruşu çok az vuruyor. Nani'nin ultisi de çok fazla vuruyor. Ya arkadaşlar ulti dolduramadık. Sinir oldum. El Primo! El Primo is here. Hayır. Üçüncü olduk. Kaybediş hani. Kaybediş hani.
Rocks the nation.
Bu kostüm daha kötü. Arkadaşlar. Bu kostüm bende olan kostümden daha kötü. Niye bastım gene? Bir de 40 elması bunu alıyormuşum. Yanlışlıkla basıyormuşum. Bay bay arkadaşlar.